Şimdi bunlarla tartışacağız. En sevdiğim oyun Roblox. Sen Fortnite seviyorlarmış bunlar. Roblox seviyoruz diye öldük. Sizce bu 25 bölümü bitirebilir miyiz? Bakalım, göreceğiz. Selam, ben Emre. Bugün Roblox'a Try To Die oyununu oynayacağız. Yani oyunda 25 defa ölmüştük. Ekstra yeni 25 bölüm daha geldi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Başlayalım. Böyle bir yer var mıydı bilmiyorum. Burada bağışçıların isimleri var. Tablo. Burada ilham almış bir kişi bu oyundan. Sonra diğer oyunlar vesaire. Bu kişiye bu oyunun yardım eden kişiler, testçi, inşa edici, Discord Manager yani yetkilisi, oyunumu popülerleştiren YouTuber'lar. Daha fazlası da var. Buraya ekleyememiş. Sadece 3 kişi eklemiş. Neyse bakalım. Buraya da bir tuş eklemiş. Yani nerede kaldıysanız oraya doğru ışınlıyor sizi. R ve T tuşlarından da buraya gelebiliyorsunuz. Hangi yerde kaldıysanız, hangi seviyede. Neyse bakalım. Başlayalım. En son 25. bölümde kalmıştık. Buraya geldik. Yani 26'dayız. Tycoon'u bitirmemiz lazımmış. O şekilde geçtik. Yani kırmızı yere dokunacaksınız Tycoon'u bitirip. Neyse bakalım. Şimdi bu şeyi yapacağız. Hadi hadi. Evet, tamamdır. Sonunda koyduk. Umarım düşmez. Evet. Tamam. Buradan yavaşça buraya. Evet. İlerle, ilerle. Hop, dur, dur, dur. Ve geçtik.
Şırıngadan öl. Slender, Unvitro, Right vesaire, neyse bakalım. Şimdi bunlarla tartışacağız. En sevdiğim oyun Roblox. Sen Fortnite seviyorlarmış bunlar. Roblox seviyoruz diye öldük. Sizce bu 25 bölümü bitirebilir miyiz? Bakalım, göreceğiz. Ve burayı da geçtik. Daha küçük pencere. Oraya uğraşmayın. Direkt gelin şu kırmızı kutuya dokunun. Bitti. Burayı da geçtik. Burada da kaykayı buraya koyacaksınız. Sonra bu kırmızı bloğa dokunmamız lazım. F'ye basıp iniyormuşuz kaykaydan. Bunu da geçtik. Bununla konuşacağız sanırım. Bu seviyeyi nasıl geçebilirim? E tuşuna basıp kafa atmamız gerekiyormuş buraya. Tamamdır. Ve bunu da geçtik. Kırmızı küpe dokunup öleceğiz sanırım. Kaçma. Ve yakaladık sonunda. Öldük. Geçtik yani. Oyunculuk şüphe. Burada bir şey yok. Ateş etti ve öldük.
Burada da pencere varmış ama buna tıklayıp ölebiliriz herhalde. Ölemiyoruz. Aha, yukarıda. Ama oraya nasıl çıkacağız? Evet. Evet. Hadi be. Tamamdır. Bunu da geçtim. Aa, pizza yapma oyunu. Buraya geldik. Acaba ne yapacağız? Büyük ihtimalle kendimizi pişireceğiz. <laughs> Böyle mi öleceğiz yoksa? Evet, tahmin ettiğim gibi öyleymiş. Evet, yavaşça ölüyoruz. Banyo yaparak ölüyoruz. <laughs> Ve öldük. Bir tane tabure buldum. Burada bir kasa var. Anahtar buldum. Tamam, kapıyı açalım. Açılmıyor ama. Tamam, açtım. Tabureyi geri alayım. Belki lazım olur. Tabureyi buraya koyacağız. Tamam. Sarı anahtarı aldım. Yeşil anahtarı buldum. Koltuğun arkasında da bir şey yok.
Bu da domuz oyunu. Domuzdan kaçma oyunu. Şimdi tahtaları kıralım. Tamamdır. Anahtarı alıp kapıyı açalım. Ve Piggy bizi öldürdü. Bu cümleyi Lua'da çevir. Karakterimin HP'sini sıfıra indir. Sağlık. Değiş demek 0. Burada NPC ile konuşuyorsunuz. Tutorial gösteriyor. Yani nasıl geçeceğinizi. Neyse, yapmaya başlayalım. Oyun, oyuncular, yerel oyuncular, karakter, insansı, insansı, sağlık eşittir 0. Ve geçtik. Tavan deliği. Altımıza bomba koyup kendimizi uçuracağız oraya doğru. Tabi yapamadık. Tamamdır, çıktık. Buradan da aşağı atlayacağız sanırım. Tamire gitme ya. Allah Allah. Hayır, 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 hayır. Ve öldük. Odalardan daha kötü ne var?
Ha, Backrooms'a girdik sanırım. Neredesin canavar? Çıkışı buldum herhalde. Burası değilmiş. Ve Backrooms yaratığı geldi. Ve öldük. 2 saattir yaratık bir gelmedi, ölemedik ya. Neyse bakalım. Bakmak için çok uygun. Kaslanıp mı öleceğiz acaba? Waiting oyunu, kas oyunu. Bu bölümlerde o oyunları işlemiş. İyi. Şimdi kafamız duvara çarpıp öleceğiz değil mi? Ya da buraya sıkışıp öleceğiz he. Kafam küçücük. Ve map'in dışına çıktım. Öldüm. Bunu da geçtim. Astro Milliyeli Akademi. Bu bir askeri rol yapma oyunu. Haritası. Tamam. Buradaki impesler var. Burada da kurallar var. Araba 300 Robux. Mükemmel. Kırmızı hatırlama. Yani kırmızı çizgiyi geçme diyor. Geçtim mi asker vuracak. Yoksa buraya U mu yazacağız? Tahmin ettiğim gibi kural ihlali yaptığım için, bu yazdığım için öldüm. <laughs> Leveli de geçtim. Şimdi 45. bölümdeyiz. Burada bir yol var.
Ya burada bir delik var. Canım azalıyor. Burada öleceğiz sanırım. Hadi bakalım. Yukarıya çıkmaya gerek yokmuş ve öldük. Burayı da geçtim. Bu seviyede Roblox'a dayanarak içindeki karaktere dönüşmek için bir kabinin içinde kalmalı ve temizleyici gelene kadar beklemeli ve seni sevip sevmediğine karar vermelisin. Hayret, Flamingo'yu seviyormuş. Flamingo karakterine büründüm. Ah be, oradaki kişiyi sevmiyormuş. Flamingo diyorum ya. Vur artık hadi. Ve burada öldük. Sonunda. Şimdi de Adopt Me oyununa geldik. Beni istemiyor ya. Ve beni aldı sonunda götürüyor. Sudan aşağı düştüm ve öldüm. Ve geçtim burayı da. Tamam, yukarı çıkıyoruz. Kim burada kim? Ne kadar eğlence olduğuna inanamayacaksın. Ateş olacak. Bir güvenlik önlemi olarak 10 hızı aşamazsın. Tamam.
Ama ben açacağım ve raylardan düşmem lazım. Hadi bakalım. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ha. Hızımızı arttıralım. Ondan daha üstüne çıkamıyoruz ya. O zaman nasıl öleceğiz? Önce atlayacağız. Atlayamıyoruz.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Geri geri daha hızlı gideceğiz ha. Önümde engel varsa ben de geri geri gider ölürüm. Hadi görüşürüz. YouTuber'ını seç. PS bu oyununu oynayan videoların küçük resimlerine dayanıyor. Flamingo, Gaming White Cave, Box, Candidate, Redkill, Sound, Sketch, Megan Flies. Flamingo diyorum. Gir içeri diyor. Tamam, girelim bakalım. Ve ölüyorum. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Acaba diğerlerini seçseydim ölür müydüm ki? Neyse bakalım, küçük tavan deliği. Aha, tek seferde geçtim ve öldüm. Ve yeni gelen 25 bölümü de bitirdik. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.